Arkadaşlar, size benim de kullandığım e, ve ödeme aldığım bir siteyi tanıtmak istiyorum. Yorum yaz para kazan nokta com sitemizin adı. E, tabii sizin üye olmanız gerekiyor ama ben şimdi siteye giriş yapacağım. Evet, sitemize giriş yapıyoruz ve önümüze böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada görevlerimiz var. Müzeyyen Restoran Maps yorumu demiş. Yani e, haritada Müzeyyen Restorant'a yorum yapmanızı istemiş. Sefa Vinç yorumlar var. Kayıt ol, kayıt ol hizmeti var. YouTube hizmetleri var. Yani abone olabiliyorsunuz. E, beğenme var. Yorum yap var. Google Play <coughs> Play'e yorum yap, beş yıldız gönder gibi görevler var. Şu andaki bakiyem sekiz nokta seksen altı. E, alt limiti yirmi T L. Daha önce çekim yaptığımı söylemiştim bu siteden. Şimdi gelin sizinle birlikte bir görev yapalım. Mesela Sefa Vinç kiralık vinç demiş. Basıyoruz. Ee, burada görevde ne yapılmasını istediğini belirten bir e, yazı çıkıyor karşınıza. Bu yazıyı okuyorsunuz ve görev adresi diyorsunuz. Görev adresinize bastığında sizi Sefa Vinç'in sayfasına atıyor. Ee, aşağı doğru iniyoruz ve burada bir yerde olması lazım. Bakalım nerede? Yorum yaz. Evet, yorum yazına basıyoruz. Burada artık kendi hayal gücünüze ve kurgunuza kalmış nasıl yorum yapacağınız, ama gerçekten bu e, hizmeti almış gibi yorum yapmanız gerekiyor. Mesela altı katlı bir binaya taşındık ve eşyalarımızı Sefa Vinç, Sefa Vinç, Sefa Vinç sayesinde evimize çizilmeden, zarar görmeden çıkardık.
Güler yüz ve uygun fiyat garantisi var. Sizin de bu hizmeti almanızı tavsiye ederim. Ve yayınlaya basıyoruz. Evet, bitti. Önümüzde çıkan e, şöyle. Evet. Sonra yaptığımız yorumun ekran resmini alıyoruz. Ve geri dönüp <clears throat> dosya seç diyor. Görev e, sayfamızın altında ekran resmimizi dosya seç bölümüne göndererek görevi yaptığımızı kanıtlıyoruz. Kanıtı gönder diyor. Kanıtı gönderdikten sonra birazcık internetim yavaş, kusura bakmayın. yirmi dört saat içinde onaylanacaktır diyor. En geç yirmi dört saat içinde onaylanıyor. Bu, bu arada e, şuraya basarak buradan görevlerinizi takip edebilirsiniz. Yapmış olduğunuz görevleri. Mesela on üç saniye önce yapmışım. Sefa Vinç kiralık vinç diye onay bekliyor diyor. Onaylandığı zaman buradaki yeşil olarak gözüküyor. Kendiniz de görev yayınlayabiliyorsunuz. Mesela burada kategorisini, işte başlığınızı, ne yaptırmak istediğinizi ve ne kadar ödemek istediğinizi yazarak görev yayınlayabiliyorsunuz sitemize. Ödeme talebi e, alt limiti yirmi T L. Enpara var, Papara var, Ziraat Bankası, e, Finans Bank, yani aklınıza gelebilecek neredeyse her bankayı bulunduruyor site. E, buradan yeni görevlere basıp tekrar aynı sayfaya geçebiliyorsunuz. Buradan başka bir görev daha seçip yapabilirsiniz.
Ayrıca diyelim ki bir konuda sıkıntınız oldu ya da işte e, bir yerde takıldınız, destek bölümü var. Destek bölümüne basıp yeni destek talebi oluştur dediğinizde tabii e, destek talebi oluşmadan önce sıklıkla sorulan sorulara göz atabilirsiniz demiş. Ben hiç destek bölüm şey destek talebi oluşturmaya ihtiyaç duymadım. E, çünkü bir sıkıntı yaşatmıyor site size. Ama destek talebi oluşturacaksanız destek talebi oluştur diye basarak buraya sıkıntınızı yazarak, konuyu, e, mesajınızı, sıkıntınızı yazarak destek talebi oluşturuyorsunuz. Sonra bu oluşturduğunuz destek talebini tekrar burada destek bölümüne basıp destek taleplerim kısmından en son oluşturduğunuz destek talebini yanıtlanıp yanıtlanmadığını görebiliyorsunuz. Ama sitemizin Telegram sayfası var. Yani Telegram sayfasında birbirimize arkadaşlarla yardımcı oluyoruz ve e, çok sıkıntıda kalırsak site adminlerimiz bize yardımcı oluyor, yöneticilerimiz. O yüzden destek talebi oluşturmaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Referans sistemi var sitemizde. Buradan <clears throat> arkadaşlarınızı çağırarak referans olabiliyor, şey arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz sitemize ve arkadaşlarınız size referans oluyor. Referans linkinizle kayıt getirdiğiniz üyelerin her birinin yaptığı görevlerin kazancından yüzde on kar alırsınız. Kayıt ettiğiniz üyelerden bu kar düşülmez diyor. Yani arkadaşlarınız görev yaptıkça size yüzde on kar geliyor ama arkadaşlarınızın yaptığı görev tutarından bu kar düşülmüyor. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediğim bu kadardı. Gerçekten tavsiye ettiğim bir site çünkü gerçekten ödeme aldım. Ayrıca e, dediğim gibi Telegram e, sayfamız var ve Telegram sayfamızda benim gibi bir sürü arkadaşımız var. Bu siteyi kullanan, bu siteden memnun olan. Onlarla iletişime geçip Telegram'da e, ödeme alıp almadıklarını sorabilirsiniz. Ben ilk katıldığımda ödeme alıp almadıklarını sormuştum ve ödeme aldıklarını belirtmişlerdi. Hatta ödeme barkodlarıyla, yani kanıtlarıyla kanıtladılar bunu. Site çok güzel. Ee, videonun altına sitenin linkini ve referans numaramı koydum. Sitenin linkinden kayıt olursanız ve referans numaramı girerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.